Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Tam sayılı kesir neydir, ne işe yarar? Bileşik kesiri arkadaşlar tam sayılı kesir olarak yazabiliyoruz. Bakın 3 bölü 2 bileşik kesirdir. 5 bölü 4 bileşik kesirdir. 11 bölü 2, eksi 7 bölü 3, bunların hepsi bileşik kesirdir. Aynı zamanda tam sayılı kesir olarak yazılabilir. Öncelikle tam sayılı kesiri tanıyalım. Bu başta yazan ifade kesrin tam kısmı oluyor. Tam kısım, yanında yazan da kesirli kısım. 1 bölü 2 de basit kesir. Dolayısıyla yani bir tam kısmı var, bir de basit kesir olan kısmı var. 1 tam 1 bölü 2 şeklinde okunur. 1 tam 1 bölü 2. 1 artı 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Tam sayılı kesirle ilgili rasyonel sayıların o ilk başlarındaki videolarda bahsetmiştim. Şöyle mesela hesaplıyoruz değil mi? Orada tam sayılı kesir dememiştik sadece. 1 artı 1 bölü 2'yi hızlıca hesaplamanın yolu 1 kere 2, 2, 1 daha 3 bölü 2. Yani bu sayı doğrusu üzerinde düşünün bunu mesela. Bakın 1 burada, 2 burada. 1 bölü 2 yani 1 tam var. 1'e kadar geldin. Bir yarım daha git. 1 tam 1 bölü 2'ye yani 3 bölü 2'ye gelirsin. Mesela 1 ile 2 arasını iki eş parçaya bölmüşüz. Bak burası yarım, bu da bir yarım da burada var. Yani sen 1 tam 1 bölü 2, bir 1 bölü 2 daha gitsen 2'ye geleceksin. Mesela burada 2 tam 3 bölü 4 var. 2 ile 3 arasını 4 eş parçaya ayıralım. 2 tam 3 bölü 4 şu demek. 2'den sonra 4 parçaya ayırdığın bu aralıkta 3 adım git demek. 4'te 3 gittin. Şurası 2 tam 3 bölü 4. Şurası ne o zaman? 2 tam 1 bölü 4. Burası ne o zaman? 2 tam 2 bölü 4. Bu 3 sayısı ne oluyor? 2 tam 4 bölü 4 yani 3. Peki 2 tam 3 bölü 4'te 2 artı 3 bölü 4 şeklinde yazılır. 4 kere 2 8, 3 daha 11 bölü 4 elde edilir. Yani o zaman nedir kural? A tam B bölü C, A artı B bölü C'dir arkadaşlar. Mesela 1 tam 1 bölü 5 nedir o zaman? 1 artı 1 bölü 5. 5 kere 1 5, 1 daha 6 bölü 5. 2 tam 4 bölü 9 nedir? 2 artı 4 bölü 9, 2 kere 9 18, 4 daha 22 bölü 9 olur. Eğer tam kısmın başında eksi olursa bu eksi sanmayın ki sadece tam kısmın arkadaşlar. Şurada bir eksi var ya, eksi görüyorsunuz. Eksi 1 tam 3 bölü 2. Bu şu anlama gelir. Önce 1 tam 3 bölü 2'yi bul. Yani 1 artı 3 bölü 2'yi bul. Sonra başına eksi koy. 2 kere 1 2 3 daha 5 bölü 2. Önüne eksiyi koydum. Eksi 5 bölü 2. Aman dikkat yani. Buradaki eksi sadece 1'in değil, sayının tamamının. Yani o zaman kural eksi a tam b bölü c demek.
Nedir? Eksi A parantezinde önce A tam B bölü C'yi bul. Yani A artı B bölü C'yi bul. Önüne ne yaz demek? Eksi koy demek. Örnek yapalım. Alıştırmalarımız biliyorsunuz her ders anlatımı yaparken hep alıştırma koydum. Bir sürü 107 tane alıştırma var bu serinin içerisinde, sadece rasyonel sayılarda vardı. Burada daha işte sayıca kaç tane bayağı var yani. Şu an saymakla gerçekten artık mesela alıştırmaların sayısını bile sayamıyorum. Şunların hepsi birer alıştırma, bakın yaptığımız şunlar. Yani çok fazla var. Eksi 2 tam 4 bölü 7. Arkadaşlar eksi dursun şöyle bir 2 tam 4 bölü 7 demek. 2 artı 4 bölü 7 demek. Önce bunu buluyoruz. 2 kere 7 14, 4 daha 18, eksi 18 bölü 7'ymiş. Buradaki eksiyi tutalım kenarda bir. 3 tam 1 bölü 3 demek. 3 artı 1 bölü 3. 3 kere 3 9, 1 daha 10 bölü 3, eksi 10 bölü 3 yapar. 3 tam 1 bölü 2 eksi 2 tam 1 bölü 5. Bu nedir? Şimdi böyle sorularda iki tane tam kısım var bakın burada. Önce şu sayıları şöyle açık halini yazın. 3 tam 1 bölü 2 şu demek. 3 artı 1 bölü 2. 2 tam 1 bölü 5 ne demek? 2 artı 1 bölü 5. Ama bunun önünde ne var? Eksi var. Bu eksi en son dağıtacağız. Önce 2 tam 1 bölü 5'i bulacağız. Şimdi burada size kısa yol şunu söyleyeyim. Toplama veya çıkartma yapıyor olabilirsiniz. Tam kısımları önce işleme sok. Yani şurada payda eşitlemeden hemen şunu söyleyebilirsin. 3'ten 2'yi çıkartacaksın. Ne kalır? 1. 1 bölü 2'den kimi çıkartacaksın? 1 bölü 5'i. Yani onu da şöyle yazalım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5. Biraz aşağı inelim. Şimdi 1 bölü 2'den 1 bölü 5'i çıkarırken payda eşitleyelim. 5 ile 10'u 2 ile 10'u çarpalım. Ne olur orası? 1 bölü 2'yi 5 ile çarp. 5 bölü 10 eksi 1 bölü 5'i 2 ile çarp. 2 bölü 10. 5 bölü 10'dan 2 bölü 10 çıkarsa 3 bölü 10. Yani orada ne var? 1 artı 3 bölü 10. Şimdi yap işlemini. 10 kere 1 10. 3 daha 13 bölü 10 olur arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Eğer tam sayılı, tam kesirli ne diyorduk? Tam sayılı kesir görürsek iki tane işlem yapacağımız zaman önce tam kısımları arasında işlem yapalım. Sonra kesirli kısımlar arasında işlem yapıp en son payda eşitleyelim. 1 artı 3 bölü 10'u 13 bölü 10 olarak bulduk yani. Peki biraz aşağı inelim şimdi. Burada çok güzel iki tane daha alıştırmamız var.
Nedir onlar? Hemen okuyorum. Eksi 1 tam 1 bölü 2 artı 4 bölü 3. Arkadaşlar eksi 1 tam 1 bölü 2 demek. Eksi dursun. Önce 1 tam 1 bölü 2'yi bul. Sonra başına eksi koy demek. 2 kere 1 2 1 daha 3 bölü 2. Eksi 3 bölü 2 artı 4 bölü 3. 3 ile bunu 2 ile bunu çarpalım. Eksi 9 bölü 6 artı 8 bölü 6. Eksi 9'a 8 ekleyin. Eksi 1 bölü 6 yapar. Mühim olan buradaki eksiği karıştırmamak. Bunu en son işlemi yaptıktan sonra içeri dağıtıyorsunuz. Yani 1 tam 1 bölü 2 buldun, eksiyle çarpıyorsun. 2012 tam 1 bölü 2 artı 2011 tam 1 bölü 2. Tekrar okuyorum. 2012 tam 1 bölü 2 artı 2011 tam 1 bölü 2 bölü büyük kesir çizgisi 2. Bu işlemin sonucu nedir? Az önce demiştim ya, tam sayılı kesirler toplanır çıkartılırken bak burada acele etme hemen. Yani bunları hemen bileşik kesire çevirme. Tam sayılı kesirler arasında işlem yaparken tam kısımla tam kısmını toplamayacak mısın? Yani şu şöyle değil mi? 2012 tam 1 bölü 2, 2012 artı 1 bölü 2. Bu da 2011 artı 1 bölü 2. He, bölü 2 var en son. 2012 ile 2011'i topla. 4023. 1 bölü 2, 1 bölü 2. Yarım yarım daha. 1 bölü 2, 1 bölü 2 bölü 2. O da 1 zaten. 4023 artı 1. 4024. 4024'ü 2'ye böl. Kaç edecek? 4024 bölü 2. Kaç eder Necati? 2012. Evet. Cevabımız buymuş. Yani 2 saat uğraşmamıza gerek yok. 2012 tam 1 bölü 2'yi kesirli bileşik kesire çevireceğiz diye uğraşmaya gerek yok. Tam sayı kısımları arasında işlem yaparım. Kesirler arasında işlem yaparım. En son ne çıkıyorsa onları yazarım yani. 2020 tam 2 bölü 3 eksi 2018 tam 2 bölü 3. Az önce yaptığımız gibi burada da gelin önce tam kısımlar arasında işlem yapacağız. Şunu açık açık yazalım. 2020 tam 2 bölü 3 demek 2020 artı 2 bölü 3 demek. 2018 tam 2 bölü 3 demek 2018 artı 2 bölü 3 demek. Tabii ki bu parantez içerisinde başında eksi var. Eksi içeri dağıtacağız. Yani çıkartma yapacağız. 2020'den 2018'i çıkaracağız. 2. 2020'den 2018 çıkarsa kaç kalır? 2. Peki 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Ana bunlar gitti ya. Ne kaldı zaten? 2. Cevap 2'ymiş yani. Bu kesirli kısımlar biri artı diğeri eksi birbirini götürdü. 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Evet. Yeni bir soru.
Üçgen eşittir 5 bölü 4. Sembollerle sayıları temsil etmişler arkadaşlar. Üçgen 5 bölü 4. Kare 1 tam 1 bölü 2 ise üçgen çarpı kare bölü üçgen artı kare. Şimdi üçgen 5 bölü 4 ya, yerine yazalım. 5 bölü 4. Kare 1 tam 1 bölü 2 ya, önce onu bir bileşik kesire çevirelim. 1 tam 1 bölü 2 demek. 1 artı 1 bölü 2 demek. O da 3 bölü 2 eder. Peki yerine koyalım 3 bölü 2. Pay kısmında üçgenle karenin çarpımı var. Yani 5 bölü 4 çarpı 3 bölü 2. Paydada da toplamları var. 5 bölü 4 artı 3 bölü 2. Pekala arkadaşlar. Burada işlem yapmadan önce sadeleştirme yapalım. Mesela şu var mı? Sadeleşme yokmuş <laughs> zaten. Fake attım bakalım yani. Hata yapan yok. Güzel. Videodasınız yani şu an. Problem yok. Peki 5 bölü 4 çarpı 3 bölü 2. Sadeleşen yok. 5 kere 3 15. 4 kere 2 8. Rasyonel sayılarda çarpma nasıl yapıyorduk? Bir önceki videoları hatırlayın. Payı payla, paydayı paydayla çarpıyoruz. Peki geçelim paydaya. 5 bölü 4 artı 3 bölü 2. 2 ile bunu çarpalım. 5 bölü 4, 3 bölü 2, 2 ile çarp 6 bölü 4. 5 bölü 4 artı 6 bölü 4 ne yaptı? 11 bölü 4. Yani ne oldu burada? Bunu şuraya sığdıramayacağız. Şuradan devam edelim. 15 bölü 8 bölü 11 bölü 4. 15 bölü 8 aynen. 11 bölü 4'ü ters çevirip çarpıyorum. Şimdi sadeleştirme var mı? 8'i 4'e böl 2, 4'ü 4'e böl 1. 15 kere 1 15, 2 kere 11 22. Cevabımız 15 bölü 22'ymiş. Böyle soru gelebilir arkadaşlar. Yerine koyuyorsunuz. Olay bitiyor. Ama tabii ki burada rasyonel sayılarda çarpma yaptık, toplama yaptık, tam sayılı kesri, bileşik kesre çevirdik. Yani çok güzel öğretici bir soruydu. Mutlaka bunları siz de yani PDF'i yorumlara bırakıyor, açıklamalara bırakıyorum. Oradan çıktı alıp uğraşın arkadaşlar. Yani siz de yapabilmeye çalışın. Böyle izlerken sadece tam güzel anlaşılıyor olabilir. Ama iş sizin yapmanıza geldiğinizde işler farklı olabilir. Birkaç kere denemeniz gerekebilir diyorum ve bileşik kesri tam sayılı kesre nasıl çeviririz oraya geçiyoruz. Bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmek için böleriz. 42 bölü 5 mesela değil mi arkadaşlar? 42'yi 5'e bölelim. 42'de 5 8 kere. 8 kere 5 40. Kalan ne? 2. Bu 8 yani buradaki bölüm bizim tam kısmımız. 8 tam Artı şurada kalan var ya 2. Bu kalanı şuradaki bölen sayıya böldüğümüzde 2 bölü 5. Bu da bizim tam sayılı kesrimizin kesirli kısmını teşkil ediyor. Yani burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela bir sayıyı bir sayıya böldün. Bölen, bölüm. Bunları anlatmıştım. Bölme kısmında, bölme işlemini anlatırken burayı vermiştim. Bir de burası kalandı arkadaşlar. Peki bunların isimlerini bileceğiz söz olarak. Neresi neresi yani yerlerini bileceğiz. 42'yi 5'e böldün. Bak 8 tam 2 bölü 5. Yani ne oluyor biliyor musun? Bölüm dediğin şey tam kısım oluyor. Bölüm artı kalan bölü bölen. Bu şekilde ne yaptık? Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirdik. Bölüm artı kalan bölü bölen dedik. Pekala, aşağıda yazılı olanları tam sayılı kesre çevirelim. Çevirelim. Hadi bakalım. Şöyle biraz kaydırayım. Tam sayılı kesre hepsi sığıyor mu? Sığıyor. Tamam. Arkadaşlar 33 bölü 7. 33'ü 7'ye nasıl böleceğiz? Hemen kenarda 33'ün içinde 7 kaç tane ona bakacağız. 7 kere 5 olsa 35 olmaz. 7 kere 4 28. Kalan ne olur? 33'ten 28'i çıkart. Kalan 5 olur. Pekala. Kalan 5. Demek ki burada 4 tam var. 4 tam. Sonra kalan 5 bölü 7. 41 bölü 8. Bunu tam sayılı kesre çevirelim. 41'in içinde 8 kaç kere var? 5 kere var. Güzel. Peki arkadaşlar. 5 kere 8 40. Kaldı 1. Yani 5 tam 1 bölü 8. 13 bölü 2. 13'ün içinde kaç tane 2 var? Bakalım. 6 kere 2 12. Dolayısıyla arkadaşlar 6 kere 2'yi yerine koydum 12, kalan 1. 6 tam 1 bölü 2 yapar. Eksi 25 bölü 4. Şöyle biraz aşağı kaydıralım. Eksi 25 bölü 4.
Burası ne olacak bakalım. 25'i 4'e bölelim önce. Pozitifmiş gibi düşünelim. 25'in içinde kaç tane 4 var? 6 tane. 6 kere 4 24. Kalan 1. Arkadaşlar 25 bölü 4 6 tam 1 bölü 4'tür değil mi? Peki önünde ne var? Eksi. Önüne eksi koyacaksın. Yani dolayısıyla işlemin sonucu budur. Bu arada yukarıdaki 2'yi şöyle şey yapamamışız, yazdık. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.